Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin yaz sezonu için ekranlara gelecek olan dizisi Ada Masalı'ndan muhteşem kareler getirdim. İşte ilk bölüm fotoğrafları geldikçe tükenmiyor. Salı akşamı Star ekranlarında olacak dizi şimdiden büyük, e, ilgi uyandırdı ve herkes salı akşamını iple çekiyor. Bakalım nasıl bir dizi olacak? İzleyici diziyi beğenecek mi? Ve reytingleri nasıl olacak? Herkes heyecanla bekliyor. Eğer siz de bu ikiliyi merak ediyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.